Kanın kurtarıyor tehdidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı.
Evet. Ev kurtarıyor tevhid.
Ve sana dar gelmeyecek <laughs> makberi kimler kazsın, gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın.
Kimler? Evet, o doğru tabii. Öyle bir şey çok önemli. Yani bu fevkalade dediği şey.
İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un dizeleriyle Çanakkale destanını anlatırken duygusal anlar yaşadı. Gözyaşlarını tutamadı.
Hocam sizi çok görmedim böyle duygulandığınızı.
Hangileri? Evet. <laughs> Evet.
Gözleriniz yaşardı. 18 Mart sizi
Evet, benim için fazla oldu artık 18 Mart günleri. <laughs> Yani bu kadarla biter.
Profesör Doktor İlber Ortaylı NTV'ye konuk oldu. Çanakkale'yi geçilmez yapan mücadeleyi anlattı.
Ne diyor adam? Çanakkale geçilmez. Bir askeri rapordur efendim. Bu iş fasıl bitti. Başka strateji düşünelim. Çekildiler. Bu tabii çok önemli bir şey. Şimdi ortalık baktılar ki böyle bilindiği gibi değil. Hayat bu kadar kolay gitmeyecek. Yani burada artık o Balkan Savaşı'ndan sonraki ön yargıları falan bırakmak gerekiyor. Yani birileri var, iyi savunma yapıyorlar. Savunmaları muhteşem. Çanakkale cephesi öyle anlaşılıyor ki umumi harbin içinde iaşe ve düzen bakımından en iyi gideni. Yani bir takım silahlar, ağır silahlar, savunma topları, kurup müessesesi falan vaktinde gelmiş. Bu İslam dünyasının artık son direği. Burada bitersen iş biter. Yani çok açık bir şey bu. Yani bu toprak böyle görünüyor artık.
Profesör Ortaylı, Çanakkale destanına ilişkin söylentileri ve gerçekleri de anlattı.
İşi abartmasınlar ve bugünkü Alman tarihçilerinin yazdığı kadar palavra değil, Çanakkale'yi Almanlar savunmadı. Bazı Almanya'daki Türkler de 19 bin Alman asker ve subayı Çanakkale'yi savundu gibi gayet aşağılık bir laf. Arkasındaki yatan amaçlar çok farklıdır. Alman tarihçileri Gelibolu zaferine sahip çıkarlar. Biz olmasak lafı vardır. Halbuki siz olmadığınız için iyi oldu. Çünkü teçhizat, kurmay hizmeti falan ayrı bir şey. Fakat bizim kurmayların o takımla arası hiçbir zaman iyi